Birinci günümüz. O zaman hemen şifremizi girelim. Ee, ilk önce ne yazıyor burada? Sınıf üç A sınıf kartı okutunuz diyor. Hemen okutuyoruz. Ben de bugün okula gitmedim zaten. Ve kart içine kuzeye sokun lütfen. Ben de soktum. İsmim Zeynep Geniz yazıyor. Hemen giriyoruz. Buraya sıra geldik. Şifremi giriyorum. Ve buraya böyle böyle yapalım. Tamam. Burada böyle bir şey. Burada böyle öğrencilerin ismi yazıyor. O zaman burada başlılar var. Burada çanta var. Zaten biliyorsunuz. Geçelim o zaman. Oturuyorum. Şunu bir dakika çıkaralım. Heh. Oturalım. Masamı düzenlemiş öğrencilerim. Ne kadar güzel. O zaman isimlerine hemen bakalım. Kim gelmiş, kimler gelmiş. Ay düştü. Şuraya koyalım. Şuraya, şöyle kalsın. Açalım hemen. Nerede bir şeyim? Dur şunu e, şu tarafa koyalım. Ay düştü. E, alalım. Öğrencilerimle oynamak için, tüflemek için. Bir telefonlarım var. Benim iki tane telefon. Oturalım. O zaman hadi geçelim. Okuyalım. Nerede benim tükenmez kalemim? Benim tükenmez kalemim buradaydı. Aa yok durun. Buldum. Burada. O zaman hemen okuyalım. Ela burada. Elif burada. Muhammed yok. Kaç günlerdir yok. Neyse. Miray burada. Hmm, Meryem yok. <laughs> Neden? Zeynep burada. İkra burada. Bade yok. İlknur burada. Gözde yok. Gelmemiş onlar. Gözde hasta çünkü. Kapatalım. Ve şöyle koyalım oraya. Dersini yapanlar yanıma gelebilir. Ders programına bakalım yapmışlar mı? O zaman hemen geçelim. Ders programını açıyoruz. Alalım gene şeyimizi. Allah dur düştü alayım hemen. Bugün çok sakarım.
Bir dakika. Bunu pek yazamamışım. O yüzden şöyle bir. Ela burada. Ay Ela diyorum. Ela yapmış mı? Yapmış. Muhammed yapmamış. Kaç gündendir yok zaten. İlknur burada. Yapmış. Tuna yapmış. Gözde yapmamış. Zeynep yapmış. Hilal yapmamış. Fatih yapmış. Ozan yapmış. Elif yapmamış. Yapanlara teşekkür ediyorum. Yapmayanlara teşekkür etmiyorum. Koydum. Ben de bugün okula gitmedim zaten. <clears throat> Hep ter kokutuyorsunuz burayı, değil mi? Bir şey mi yapıyorsunuz? Ne birazcık sıkalım. Bakın burada böyle süslemiş. Sıktım. Şöyle koyalım. Ay düşmüş bu da. Koydum. Burada böyle süslerim zaten. Burada böyle işte. O zaman derse geçelim. Aldım. Şimdi hemen yazalım. Sonra da baloncuklarla oyun oynayacağız. O zaman hemen yazalım. Açıyorum. Açtım. Şimdi <laughs> yazıyoruz. Aynısını tahtaya yazacaklar. Tahtaya değil. Bu soruyu kim yapacak? Matematik. Ben. Gel. Yap bakalım. Gelir. Doğru yaptım. iki artı bir. üçten dört. Öğretmen, sınıf. Böyle koyalım. Böyle güzel. Bu. Tamam. Yazın. iki saat falan yazar. iki saat falan yazar. iki saat falan yazar. Sonuncu yazımız. Tamam, bitti. Uf, oturayım şöyle, şöyle. Koydum. Ee, bu fıs fısımı pek kullanmıyorum. Bayağı güzel kokuyor. Bugün de kullanırım belki ama kullanmayayım. Aa, telefondan birisi arıyor. Hemen bakayım. Alo. Efendim müdür bey. Ne? Ebrar mı? Ebrar öyle bir şey yapamaz. Hemen gidiyorum. Ebrar bir şey Ebrar'ın yanına gider. Ebrar ne yaptın sen? Böyle bir şey yapamazsın. Neyse Ebrar. Çok ayıp bir şey yapmış ama size bunu söylemek istemiyorum. İnanamıyorum. Bir tane. Hemen WhatsApp'a gir. Ve onu fotoğraf çekeceğim. Bastım. Çekiyorum şu an. Çektim.
Ay yoruldum ya. Ay. Yazdınız mı? Yazdık. Yazmışlar. Öğrencilerime bir tane kalem dağıtacağım. Kalem dağıtacağım. Hanginizler istiyor? Ben. Al bakalım. Ben ben ben. Al bakalım. Ben. Al bakalım. Birkaç tanesine verir. Bu sonucu zaten kendime yine alırım ben. Bayağı bir verdik zaten. Ay, çok yoruldum ya. Aa, teneffüs çaldı. Çıkabilirsiniz. Ben de size o zamana kadar birazcık buraları tanıtayım. Burada bana öğrencilerim yaptığı hediyeler var. Burada da bu paketi bana da bu bazen kızlarım var. Burada elleme yazdım çünkü buraya gelmesinler. Ee, bugün sınıf başkanı seçilecek. Burada böyle bir şeyim var. Benim öğretmen odası. Daki böyle bir şey gidiyor. Bakın yani ne kadar güzel. O zaman burada da böyle şeyler var. Burcucu bir, bir miniş. Burcu böyle bir şey hala gitmiyordur. Birazcık şarkı. Gitsin. Bakın böyle oluyor. Ama çok güzel. Bana öğretmenler gününde almışlardı. Bir köpüşüm var. Böyle makyajlarım var. Bu arada benim öğretmenler odasında. Bu da ben. <laughs> Pek göstermek istemiyorum yüzümü ama yine göstereceğim. <laughs> Neyse gidiyoruz. Gidiyoruz öğretmenler odasına. Burada öğrencilerime yaptığım şeyler. Gidiyoruz işte gidiyoruz gidiyoruz. Bu da kapı zaten. Kapıya böyle şeyler almıştı bana öğrencilerim. Böyle takmak için güzel. Böyle işte. Yılbaşı ağacı kuracağız bugün arkadaşlar. Ama öğrencilerimle birlikte yılbaşı ağacı kuracağız. Bugün yılbaşı ağacı günü. O yüzden yılbaşı ağacı için buraları artık yılbaşı geldiği için böyle şeyler astık. Burayı böyle süsledim fıs fısımla. Burayı süsledim. Burayı süsledim. Ondan sonra buraları süsledim. Bakın özellikle bunu koydum. Süsledim. Bakın ne kadar güzel gidiyor. Burada lol babişko var. Öyle işte. Size yılbaşı ağacını göstereyim öğretmenler odasında. Öğretmenler odası burası. Öğretmenler odası burası değil. Burada başka bir alanımız var bizim. Özel. Burada yılbaşı ağacımız vardı ama almışlar herhalde. Ha evet orada. Bakın görebiliyor musunuz? Orada. Kapatalım. Aa, teneffüs bitti. Bu kısa bir teneffüstü zaten. Gidelim. Evet, hoş geldiniz öğrencilerim. Sizlerle birlikte şimdi birazcık baloncuk üfleyelim istiyorsanız sizin için. Açalım. Artık ben yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Part ikiye gelin. Bay bay.